Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere PES 2013 transfer yamasını nasıl kurarsınız onu göstereceğim. Sadece 3 tane dosyaya ihtiyacımız var. Dosyaları açıklama kısmından ya da yorumlar kısmından indirebilirsiniz. Bu dosyayı belgeler klasörünün içine atacağız. Hemen gösteriyorum. Eğer bir uyarı çıkarsa devam tuşuna basın. Ben zaten atmıştım, tekrar atmayacağım. İlk dosyayla işimiz bitti. Sıra diğerinde. Bu dosyayı oyunun kurulu olduğu yere atacağız. Bu işlem biraz uzun sürebilir. Sıra son dosyaya geldi. Bu dosyayı da aynı yere atacağız. Bu işlem de biraz uzun sürecek. Tüm dosyaları attıktan sonra tek bir işlem kalıyor. Yine oyunun kurulu olduğu yeri açıyoruz ve Kitserver 13 dosyasına tıklıyoruz. Manager Exe dosyasına sağ tıklıyoruz ve yönetici olarak çalıştırıyoruz. Çıkan sekmeden PES 2013 Exe'yi seçiyoruz ve sırasıyla Attach, Detach ve son olarak tekrar Attach tuşuna basıyoruz. Attach tuşuna bastıktan sonra Success yazısını gördüyseniz iş tamamdır. Tekrar oyunun kurulu olduğu yere geliyoruz ve PES 2013 Exe dosyasına sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyoruz. Oyunu açmanın tek yolu bu. Ve yamamız hazır. Umarım video işinize yaramıştır.
Derbi heyecanı tüm stadı sarmış durumda. Canlı yayınımız başlıyor. Olağanüstü bir atmosfer eşliğinde iki takımın oyuncuları da sahaya çıkıyorlar. Ben Hasan Mustan, yanımda değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner yer alıyor. Herkese merhabalar.
Merhabalar. İki takıma da kendi adıma başarılar diliyorum. Güzel ve keyifli bir mücadele olur inşallah.
Şimdi Gomis pas istemişti, şimdi aldı. Ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar. Gomis etrafına bakıyor. Marchisio topla ilerliyor. İsabetsiz pas rakipte kaldı. Muslera pas için boşluk arıyor. İleri oynadı.